Değerli hemşerilerim, uzun yıllar hepimiz birlikte bu baraj nedeniyle birçok sorun yaşadık. En az on dokuz tane köyümüz kısmen veya tamamen ortadan kaldırıldı. Ancak bugüne kadar o köylere de aynı şekilde herhangi bir çözüm bulunamadı. Yine şimdi Yusufeli halkı merkezde birçok sorun yaşandı. Viyadükler yapılırken kule vinçler insanların balkonlarına girdi. Biz sessiz kaldık. Ne için kaldık? Devleti bize şefkatini gösterir. Yeni ilçe yerinde bize istediğimiz, arzu ettiğimiz şekilde evler verir. Ancak birçok soruna sustuk, içimize attık, bağrımıza bastık. Ancak biz bağrımıza bastıkça devleti oluşturan, devleti idare eden Artvin'deki çevre şehircilik yetkilileri gördük ki kura çekiminden sonra bile bize daha önce deklare edilen, evet resmi olarak açıklanmamıştı ancak şifai olarak deklare edilmişti ki üçüncü bölge ilk başlayan birinci etabı bodrumları, zeminleri kesinlikle kuraya katılmayacaktı. Bugün bakıyorum ki değil bodrum ve zeminleri, halk kendilerini bile üçüncü bölgeyi komple istemiyor. Neden? Daha üç yıl, iki yıl önce yapıldığı için harabe hale gelmişler.
Evet.
Dolayısıyla dolayısıyla üçüncü bölgeyi komple istemiyor. Zaten üçüncü bölgeye o zaman yapıldığında halk somut olarak gördüğünde eleştirilerini dile getirdikten sonra yeni yapılan etaplar biraz daha eleştirileri dikkate alarak yapıldı.
Zeminlerde
Dolayısıyla birçok konut üretildi. Şimdi üçüncü bölgenin yerine, üçüncü bölgenin yerine yeniden konut üretimi yapılabilir. Çok zor iş değil. Görüyorum ki burada uzlaşı olarak üçüncü bölgeyi kimse istemiyor.
Zeminlerin hiçbirini
Zemin, zemin zaten devlet yetkililerinin zemin diye adettiği yerler zemin değil bodrum. Çünkü yer altına on metre gidiyor.
Bahçe katı.
Eğer Yusufeli'nin yağış rejimi, topografyası dikkate alındığında o konu bodrumlarda insanların can güvenliği yok. Neden? Gece selleme olduğu zaman camdan içeri girecek. Biz burada çok zaman yaşadık. Bu meyilli arazide, orada bodrumda on kat topraktan aşağıda insanın kalması mümkün değil. İnsan eşyasını bile bırakmaz orada. Dolayısıyla gördük ki on üç on dört Temmuz'da çekilen kurada bize re-, reva görülen bunlar.
Biz arkadaşlar biliyorum herkesin birçok sorunu var. Birçok sorunu var. Ancak biz bu sorunlarımızı birlikte olarak Birlikte çözebiliriz.
Çözeceğiz.
Okula şantiye kamyonlarının arasından geçerek gitti. Yani biz burada da alınan haklarımızı üzerine koyularak pozitif ayrımcılık yaparak yukarıda hakkımızı istiyoruz, talep ediyoruz. Söz veren siyasetçileri bugün halkın içine sokağa davet ediyoruz. Gelsinler halkın içerisine girsinler, ablaları dinlesinler, hanımları dinlesinler. Ben on altı yıldır mobilya beyaz eşya bayisiyim. O evlere mobilya yerleşmez.
Zemin katta da oturan Yusufeli olmayanlar gelsin birinci bölgede dördüncü, beşinci katta da olsun. Bu olacak işte. Biz hakkımızı arıyoruz. Zemin katları istemiyoruz. Zemin katlar olduğu için Yusufeli'ni terk edeceğiz.
Dinlesin, TOKİ, dinlesin, hu, hu, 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 dinlesin, TOKİ, dinlesin.
Modern bir ilçe yapacağız dediniz. Görüyorsunuz ola ola zemin bir ilçe oldu. Ya baraj tamam bizim için yapılıyor, Türkiye için yapılıyor. Çok güzel ama baraj yaparken bizi betona gömmeyin lütfen ya, ne olur ya. Ya baraj tamam en yüksek baraj diyorsunuz. Dünyaya haykırıyorsunuz. Siyasi geleceğinizi de ona bağladınız, o da belli. Ya ama beni yok etme ya Sayın Cumhurbaşkanım. Beni yok etme ya. Beşinci kattaki evimin fiyatını sen belirliyorsun. Sen alıyorsun elimden. Orada da bana zemini yine sen veriyorsun. Ya ben kimim o zaman ya? Ben kimim?
Değil, ev istiyoruz. Mezar değil, ev istiyoruz. Mezar değil, ev istiyoruz. Mezar değil, ev istiyoruz. Mezar değil, ev istiyoruz.